Herkese merhabalar sevgili dostlar, YouTube aleminden sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Umuyorum ki iyisiniz. Şu klasik selamımı da vereyim böyle. Umuyorum ki her şey yolundadır. Umuyorum ki hayatınız kadayıf gibidir, künefe gibidir. Sizlerle birlikteyiz efendim. Özledim, birkaç gündür video paylaşamadım çünkü çok bomba bir haberim var. Nisan ayında yepyeni bir kitap geliyor. Gerçekten <laughs> kitap yazmak gerçekten zorlu bir iş. İşte saç, sakal her şey birbirine karıştı. <laughs> Saç derken yani özellikle sakaldan bahsediyorum, öyle söyleyeyim. Yani normalde pek böyle sakallı da gezmem ama kitap yazarken insan kendini kaybediyor ve birkaç gündür gömüldüm, tamamen izole oldum. Yazıyorum yoğun bir şekilde ve Nisan ayında sizlerle birlikte olacak yepyeni bir kitap. Şimdi fazla ipucu vermeyeyim ama daha önce eşi benzeri görülmemiş bir başlık olduğunu size söyleyebilirim. İlişkiler üzerine size muazzam, bak size muazzam tüyolar veren bir kitap geliyor. Çünkü doğru insanı bulacaksınız eninde sonunda ve sloganımız da şu: bu bahar aşk seni bulacak. Bak, bu bahar aşk seni bulacak. Nasıl mı? İşte Nisan ayında size tüyolarını vereceğim. Dolayısıyla o kitabı yazarken birkaç gündür baktım ki video paylaşmamışım. Hemen dedim ki benim papatyalarımla birlikte olmam lazım. Çünkü eski sevgilin aslında seni unutamadı. <laughs> Yani öyle bir olay, ya şimdi mıknatıs gibi biliyor musunuz? Öyle bir olay başıma geldi ki yakın çevremden bir arkadaşım benim öyle bir konuyu anlamama neden oldu ki bir sırtlan, size anlatmam lazım. Çünkü hocam acaba beni unutmuş mudur? Hocam hala beni düşünüyor olabilir mi? Ya da beni sevmiş midir? Bu adam bana döner mi? Bak bu soru çok var. Bu adam bana döner mi diye eski sevgili başlığı altında bana sorduğunuz böyle bir sürü, yani yüz binlerce soru oluyor. ADİL'e SOR uygulamasından, Türkiye'nin ilk <coughs> ilişki soru cevap uygulaması ADİL'e SOR. Kolaylıkla üye olabilirsiniz. Oradan her akşam soruları alıyorum. O sorular içinde var. Eski sevgilim beni unutmuş mudur? Bana döner mi? iPhone telefonunuza kolaylıkla yükleyebilirsiniz. Samsung cep telefonunuza kolaylıkla yükleyebilirsiniz bu uygulamayı. ADİL'e SOR. İlişki testleri var, efendim itiraf köşesi var, itirafta bulunanlar var. Dolayısıyla bu uygulama ilişkilerde dijital bir platform yarattı. Yani insanlar yaşadıklarını paylaşıyorlar tabii rumuzla. Gerçek isimler yok hiçbir zaman için. Ve buna benzer böyle size farklı bakış açıları sunabilecek bir uygulamayı sizlere sunduk. Haziran ayıydı geçen sene. Yaklaşık bir sene olacak ve 800 bin üyemiz var ADİL'e SOR uygulamasında. Her akşam saat 8'de oradan da bana direkt sorular geliyor. Ben de yanıtlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Oradan özellikle çok geliyor bu. Bana döner mi? Beni sevmiş midir? Beni unutmuş mudur? Bak ayrıldık, beni unutmuş mudur? Şimdi Ben bu kanalda size bir sürü video paylaştım. 1200-1300 tane video var. Ama hangi videolarda gerçek hayattan birebir olaylar varsa onlar çok daha fazla ses getirdi. Yani dediniz ki ya evet ya evet bak ben de buna benzer bir olay yaşadım ya da gördüm çevremde, ben de şahit oldum. Benim de başıma geldi. Şimdi ben de onun için başıma gelen, gözlemlediğim çevremdeki olayları size anlatıyorum ki burada teorik bilgilerle ilgili zaten binlerce video paylaştım ama bu pratik bilgiler de size bir pencere açıyor. Yani diyorsunuz vaa olaya bak hocam falan. Onun için buradan ilerleyelim. Yani bizim ana amacımız, ana konumuz bu. Şimdi sevgili dostlar, çok sırtlan, yani tamamen doğuştan sırtlan ve bu konuda yetenekli arkadaşlarım olduğunu daha önceki videolarımda söyledim. Bana bazıları diyor ki ya hocam senin çevrende, senin gibi bir adamın çevresinde niye sırtlanlar var? Yani hocam çılgın mısın? Ama arkadaşlar anladığım kadarıyla, hani kanala gelen yorumlardan anladığım, bazı insanlar gerçek hayattan biraz kopuk yaşıyorlar. Yani izole yaşıyorlar. Oysa hayat öyle değil. Hayatta her zaman güzellikler yoktur. Çevrenizde aslında çok haz etmediğiniz insanlar da olabilir. Özellikle onlar sizin ilkokul, ortaokul arkadaşınızsa, ortaokul ise o zaman zaten abi bana ne ya git başımdan diyemezsiniz. Hayat öyle bir şey değil. Hayat böyle o kadar ideal bir çizgi içerisinde ilerlemiyor. Başınıza olmadık olaylar geliyor, olmadık insanlarla karşılaşıyorsunuz ve zaten hayat bu mücadele. Ya bütün bunları idare edebilme sanatı. Onun için ya hocam ne alakası var falan filan diyenler oluyor. Onların da zaman içerisinde, yani büyüdükçe, olgunlaştıkça hayatı daha iyi anlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü her şey bizim elimizde değil, hiçbir şey bizim elimizde değil. Yaradan bize bazı sınavlar veriyor ve biz onlara karşı bazı tepkilerde bulunuyoruz. Şimdi bu sırtlan arkadaşlarım da benim için bir sınav. Çünkü evet ben söyledim, daha önce videolarımda açıkça söyledim. 20'li yaşlarda benim de sırtlan olduğum bir dönem var. Yoğun olarak işte o hormonla birlikte 25, 26, 27, 28 şak durdu. 28'de durdu bu sırtlanlık ve ondan sonra başka bir hayata geçiş yaptım. Ama bazı arkadaşlarım var 35-40 hala sırtlan. Ve bu adamlar bir türlü olgunlaşamıyor. Hala böyle aynı anda 5-10 tane kadına yazıyorlar falan. Bundan haz duyuyorlar. İşte kadınların ilgisiyle işte kendilerini çok yakışıklı hissediyorlar falan. Erkek hastalıkları. Fakat bu adam öyle bir olay yaptı ki benim yanımda. Aslında onun yani bayağı zavallı bir durumda olduğunu gördüm. Nasıl bir aşk acısı çektiğini gördüm. Ve bu olayı size anlatacağım. Çünkü diyorsunuz ki ya beni unutmuştur, beni sevmemiştir. İşte ayrıldık, eski sevgilim artık beni düşünmüyor. Yanlış. Bak yaşanmış olay, bir ay önceki falan bir olay. Yaşanmış bir olay ve şimdi vakti geldi sizle paylaşmak istiyorum. Şöyle, bu sırtlan arkadaşım 2 yıllık bir ilişkisi oldu. Kız çok düzgün bir kızdı. Yani normalde aslında bir erkek için tam böyle hayatını birleştireceği, hayat boyu birlikte olacağı bir kızdı. Hanımefendi düzgün, kendini yetiştirmiş bir kız, kaliteli bir kız. Kız her şeyi doğru yaptı. Çünkü bence ayrılık sonrasında da, bu sırtlandan ayrıldıktan sonra bence benim videolarımı izliyordu. <laughs> Dolayısıyla her şeyi doğru yaptı.
Bir no contact dediğimiz bir süreç var. Ayrılık sonrası 30 gün kuralı koymuştum ben 2-3 sene önce. Videolarımı izleyenler bilir. Yani ayrılık sonrası bu adamla hiçbir iletişime geçmedi. Hiçbir şekilde mesaj atmadı, aramadı. Benim arkadaşım arıyor onu bir süre sonra. 30 gün geçince, hep söylüyorum ya, erkeğin aklı başına gelir. Ayrılık sonrası onu birkaç defa aradı falan. Kız soğuk konuştu telefonda. İşte ya niçin aramıştın? Vallahi işim var falan. Bak bunları yapacaksınız. Hep söylüyorum. Yani ayrılık sonrası yapmanız gerekenler bunlar. Kız şöyle konuşuyor telefonda. Adam aradığı zaman bir ay sonra, 2 ay sonra diyor ki ya vallahi çok meşgulüm, çok yoğunum. Niçin aramıştın? Ya sana nasıl yardımcı olabilirim ki? Hani söyle ama pek vaktim yok. Lütfen bak kapatmak zorundayım diyor sürekli. Bu cümleyi unutmayın. Ayrılık sonrası size eski sevginiz aynen bir tosbağa gibi geri döndüğünde <laughs> bir tosbağa gibi size geri döndüğünde ona diyeceksin kapatmak zorundayım, işim var. Bak buradan yürüyün. Bu sokak sizi başarıya götürecek. Bu sokaktan yürüyün. İşim var, şu an vaktim yok bebişim. Yani böyle papatyam, künefem, canımın içi. Lütfen minnoşum, işim var şu an konuşamam fazla değil. Ve tersleyin onu, yüz vermeyin. Şimdi bunları yaptı kız. Adam iyice sinirlendi bizim sırtlan. İyice sinirlendi. İyice gaza geldi. Oğlum bu kız beni unutmuş lan falan dedi bize. Şimdi bu bir erkeğin artık çıldırma anı. Yani unuttu oğlum bu kız beni dedi. Ben de dedim ki sen onun kıymetini bilmedin ki. Sen o kıza düzgün davrandın mı? Düzgün insan gibi davrandın mı? 2 sene birlikte oldunuz. Kıza herhangi bir doğru ciddi adımın oldu mu? Olmadı. Sırtlanlık peşindeydin. Kızı birkaç defa aldattın. Kız da bunu biliyor. Hala başka kızlara yürümeye devam ettin. Sosyal medyadan kızları ekledin. Hepsine mesaj attın. Bütün <laughs> Rusya kadın nüfusunu ekledin. Yetmedi Ukrayna'ya saldırdın. Ukrayna'yı ekledin. Bütün kızlar ya Rus ya Ukraynalı. Bu Türk erkeklerinde bizim milletimizdeki Rus, Ukrayna merakı nedir onu da bilmiyorum. Bak onu da bilmiyorum. O da ayrı bir konu. Yani neden Ruslar bu kadar beğeniliyor? Anlamıyorum, bilmiyorum. Yani Brezilya diye bir yer varken <laughs> Güney Amerika varken orada Arjantin duruyor orada aslanlar gibi, Brezilya, Ekvador, Kolombiya falan oradaki hatunlar dururken bizim erkekler tamamen kafayı Rusya ile bozmuş. Yani çok enteresan bir şey. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü Rus hatunları da soğuk buluyorum yani. Soğuk böyle inanılmaz böyle hani havalı falan. Şimdi bakın şunu söyleyeceğim. Adam sürekli olarak bütün Rusya, Ukrayna herkese sürekli yürüyor. Bütün dünyaya böyle yürüyor, sürekli dostluk mesajları atıyor falan. Kız yine de anlayışlı davranıyor. Yine de bunu alttan alıyor. Yine de ilişkiyi götürmeye çalışıyor. Diyor ki belki bu adam düzelir. Belki bu adam benim onu ne kadar sevdiğimi anlar bir şekilde. Hani bir gün anlar bir şekilde falan. Böyle bir umudu var. Ama bir noktada olay tıkandı ve ayrıldılar. Kız hiçbir iletişime geçmedi, hiçbir mesaj atmadı, hiçbir şekilde pas vermedi. Hiçbir şekilde ona yönelik bir göndermede bulunmadı. Şöyle bir şey yaptı. Hep benim söylediğim şeyler. Yani birebir videolarımı uyguladı. Normal hayatından paylaşımlar yaptı ayrıldıktan sonra. Yani böyle neşeli arkadaşlarıyla geziyor. Kız arkadaşlarıyla çekilmiş resimler.
İşte güzel bir restoranda yedikleri bir yemek ya da bir yere gitmişler tatil arkadaşlarıyla Kapadokya'ya falan, oradan resimler. Yanında bir erkekle resim koymuyor yalnız. Hemen böyle sevgili buldum falan böyle bir şey yok. Yani kızın fotoğraflarına baktığınız zaman kıskandırmaya yönelik hiçbir şey yok. Yani o kadar adamdan bağımsız fotoğraflar ki yani adam artık unutmuş. Hep benim söylediğim. Unutmuş artık yani seninle ilgili ben sayfayı kapattım. Seninle ilgili dönem bitti. Benim hayatımda yeni bir dönem var. Artık yepyeni bir dönem var. İmajı çok net resimlerden. Çünkü nereden biliyorum? Ne zaman bu arkadaşla bir araya gelsek <laughs> benden telefonumu istiyor. Diyor ki telefonu versene falan. Veriyorum. Benim Instagram'ımdan kızın profiline giriyor. Çünkü kendisi girmiyor. <laughs> Yani görmesin kız diye onun hikayelere baktığını falan benden giriyor. Benim üzerimden kızın hikayelerine bakıyor. <laughs> İşte bakıyor, resimlerine bakıyor, paylaşımlarına bakıyor. Diyorum ki ben de şimdi, oğlum diyorum şimdi kız diyecek ki ya Adil Yıldırım benim hikayelerime niye bakıyor şimdi? Beni de ateşe atıyorsun. <laughs> Ama 25 yıllık bir, yani böyle boğacağım onu, boğacağım. 25 yıllık bir insan olduğu için hayatımda artık bu tip dostluklarda hayır diyemezsin. Öyle bir şey var. Bakıyor benim hesabımı kullanıp işte oraya bakıyor, buraya bakıyor falan filan. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir gün oturuyoruz bu sırtlanla birlikte baş başa konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ve bana dedi ki abi dedi ayrılalı dedi 2,5 ay oldu. Hiçbir mesaj atmadı. Hiç aramadı. Hiç bana yönelik bir paylaşım yapmadı. Bütün paylaşımlarına baktım. Senin hesabından girdim baktım, başkasından baktım, kendi hesabımdan bakmadım. Birbirimizi de takip etmiyoruz. Ama sürekli gözüm orada. Çünkü bana yazmadığı her gün. Bakın lütfen çok önemli. Beni aramadığı her gün. Bana pas atmadığı her gün. Benimle ilgilenmediği, artık beni unuttuğunu hissettiğim. Bak bu çok önemli. Unuttuğunu hissettiğim her gün benim ona karşı özlemim büyüdü. Ve artık öleceğim, çok özledim, ben bu kızı bir şekilde geri getirmem lazım. Ve geldi bana dedi ki bana seans ver. <laughs> Bu kızı geri getirme seansı. <laughs> Ben de ona dedim ki sen bir sırtlansın. Sana hiçbir taktik yaramaz. Çünkü kız senin ne mal olduğunu biliyor. Yani seni biliyor. Senin nasıl böyle bir oynak bir adam olduğunu biliyor. Sen şimdi affetse seni 2 ay sonra sen yeniden yapacaksın bir takım şeyler. Çünkü senin sürekli olarak sicilin bozuk. Sürekli kızlara yürüyorsun. Rusya, Ukrayna bilmem ne, bütün Tataristan, bütün böyle Slav ırkına yürüyorsun. Bu durumdan onlar da rahatsız, Slavlar da rahatsız. Herkese yürüyorsun. Yeter artık dedim. Fakat bana söylediği şey abi dedi ben bu kızı çok sevdiğimi anladım. Ne zaman anladın? Kaybettiğim zaman. En önemli şey bu videoda bakın. Kaybettiğim zaman. Yani bu kızın artık benimle ilgilenmediğini hissettiğim zaman ben bu kızı sevdiğimi anladım. Ben bu kıza aşık olduğumu anladım. İşte o zaman ben bu kızı hayatımda gerçekten istediğimi anladım diyor. Sevgili dostlar bakın.
Hayat öyle bir şey ki karşınıza zorlu ilişki çıkmazları çıkıyor. Zorlu sınavlarla uğraşıyorsunuz. Biliyorum, birebir sorular geliyor her gün. Bunlarla birebir olarak ilgileniyorum. Yetmiyor, seanslar yapıyorum. Birçok kıymetli insanla birebir çalışıyorum. Benimle mezara kadar gidecek gizli bilgiler içerisinde. Ama ortak başlık şu. Herkes özel hayatında bayağı bir sıkıntıyla karşılaşıyor. Evli olur, nişanlı olur ya da ilişki, flört neyse. Şunu bilmenizi istiyorum. Özellikle kadınlara sesleniyorum burada. Aslında eski sevgiliniz, ayrıldığınız o insan sizi düşünüyor. Erkekler düşünür. Bir yanlış bir algı var. Düşünmez, unutur falan filan. Ne başka bir kızla hemen görüşmesi, ne de işte size pas vermemesi düşünmediği anlamına gelmiyor. Lütfen bu yanılgıdan bir çıkın. Yani bu videoda asıl amaç bu. Bu yanılgıdan sizi bir çıkartmam lazım. Çünkü benim buradaki misyonum bu. Size bir pencere açmak. Yani ne kadar yoğun olsam da, ne kadar günlük hayat beni yoruyor olsa da, birçok şeyle uğraşsam da videoları aksatmamaya çalışıyorum. Çünkü misyonum bu. Ve spiritüel videolarımı izleyenler bilir. Herkesin yeryüzüne gelmesinin bir sebebi var. Ben de size bir pencere açmak istiyorum. Yapmak istediğim şey bu. Buradaki mesajlarım bazen anlaşılıyor, bazen anlaşılmıyor. Bazen belki ben tam anlatamıyorum. Ama bu videoda en azından şunu hep beraber bir anlayalım. Eski sevgilin seni unutmadı. Seni düşünüyor, deli gibi düşünüyor. O hesaptan bakıyor, bu hesaptan bakıyor. Düşünüyor. Ya Adil Bey öğrendim başkasıyla birlikte. Düşünüyor. Seni düşünüyor. Senden bir hamle bekliyor. Çünkü erkekler ayrılık sonrası kadınların sürekli hamle yapmasına alıştılar. Alışmışlar. Alıştırdınız. <laughs> Alıştırdınız siz. Sürekli hamle yaparak bu adamlar buna alıştılar. Ya o kız beni arar abi. O kız bana mesaj atar abi. Atar abi ya. Bırak abi, o kendisi döner bana. Ya o bensiz duramaz. Bakın özellikle bu. O bensiz duramaz abi. Öyle kolay değil abi. Ben unutulacak bir adam mıyım? Ben işte Alain Delon gibi adamım falan. Ne zaman bu algıdan çıkıyorlar? Aramadığınız zaman, mesaj atmadığınız zaman, iletişimi kestiğiniz zaman. Ve diyor ki bir dakika, bu kız beni unutmuş olabilir mi? Sonra bana çok sorduğunuz bir soru. Ayrıldık ama paylaşım yapmıyorum. Niye yapmıyorsun? <laughs> Niye yapmıyorsun? Yapman lazım. Tam tersine. Normal hayatından paylaşımlar yapman lazım. Mutlu, neşeli, hayatın normal akışı içinde. Yani bu adamdan önce de senin bir Instagram'ın vardı, sosyal medyan ve paylaşım yapıyordun. Arkadaşların vardı, neşeli vakit geçiriyordun, yapıyordun. Ya senin bir hayatın vardı, unuttun mu onu? Ben hatırlatıyorum sana. Dolayısıyla bu ayrılıktan sonra da normal hayatına devam eder gibi paylaşımlar yap. Sessizliğe kapıldığında aa galiba hayata dönemedi, galiba çok üzgün falan diyorlar. <laughs> Yani adam diyor ki bak işte hiçbir şey de paylaşmıyor. Paylaşın. Paylaşırsam yanlış anlar. Ayrıldınız zaten. Neyi yanlış anlayacak? Adam yok zaten senin hayatında. Belki seni hiç hak etmediğin şekilde bıraktı gitti, üzdü seni. Hala onu mu düşünüyorsun? Hala onun tepkilerini mi düşünüyorsun? Sen kendi hayatına devam et diyorum. Kendi çevremden, yakın çevremden 25 belki 28 senedir tanıdığım sırtlan o kızın umursamaması, mesaj atmaması, normal hayatına devam etmesi, neşeli, keyifli, yani onu unutmuş olması nedeniyle deliye döndü.
Ve kıza bir aydır yazmadığı mesaj, göndermediği hediye, çiçek, her türlü botanik bahçesindeki <laughs> bütün çiçekleri gönderiyor. Ve kızdan gerçekten var ya çok zeki bir kadın, hiçbir adım yok. Ve kız diyor ki sen o şansı kullanamadın. Bunu da ben videolarımda paylaşmıştım. <laughs> Kız sürekli şu cevabı veriyor bakın. Sen o şansı kullanamadın. Biliyorum ki kız onu seviyor hala. Bunu biliyorum. Sen o şansı kullanamadın diyor. Kız sadece şunu anlamak istiyor aslında. Gerçekten bak seni o kadar süründüreceğim ki bana geri döndüğünde bir daha beni aldatmaya, bir daha beni üzmeye kesinlikle cesaret edemeyeceksin. Çünkü bir daha asla affetmez bu kadın diyeceksin. Kız bu taktiği mükemmel uyguluyor. Disiplin. Alman disiplini. <laughs> Ya Adil Bey dayanamadım işte affettim falan diyenler var. Yanlış yapıyorsunuz. Çünkü özellikle sırtlan olanların anladığı bir tavır vardır. O tavrı bu videoda size anlattım. Aslında eski sevgilin seni hala unutamadı. Ama sen cepte olmadığını göstermeye devam et. Ciddi olduğunu göstermeye devam et. Ve lütfen hayatında mutlu olduğunu, onsuz mutlu olabildiğini, senin kendine ait bir hayatın olduğunu ona göster. Sizi sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın. Görüşmek üzere.